Hocam sağ olun. Ha bu sandalyeyi bırakıp gideceğim, tamam mı? Nerede ula o?
Girme dedim sana, girme dedim sana. Lan çekilin lan! Yoksa da yerdesin ya. Lan bu herif tutun lan şunu dedi kaldı. Aç ulan şunu. Aç ulan şunu. Abi dikkat!
Devam, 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 devam. Dur önden çeksin.
Arkadaş gel bana. Ben de.
Ulan iyi ki geldiniz, çok özledim sizi ya.
İyi ki geldiniz, özlemişim ben siz lafını da burada söyle. Git kapıda el sallaşma olsun. Oyun.
Ne olacak ana, ne olacak? Esma güvercini o Osman yılanıyla aynı çuvala bıraktın, süt sağmaya mı gittin sen yani?
Geldi oradan odaya baktı, odaya baktı. Tık böyle bakacakken tık döndü.
Bir, prova başla.
Günaydın efendim.
Buyur abi.
Şimdi diyorum ki ben bir fal baktırayım.
Dedi. Kamera!
Böyle pasta değil lan. <laughs> Araba yapacaksın. Cila lan bu.
Ben niye yapıyorum ya, Allah Allah.
Ama bu da operasyonun bir parçası Kerkük'ü kardeşim.
Hadi oradan be. Münasebetsiz adam.
Hoş bulduk, merhabalar, kolay gelsin efendim. Adam bana git dağdan ölü topla dedi.
Ben kafamda mavi bere, göğsümde ay yıldız. İçimiz zaten her gün yani. Dağdan ölü toplamak da neyin nesi sayın savcım? Alış toplar gibi ben dağdan ölü mü toplayacağım? Kaldı ki bizim ölümüz ölü değil, şehit.
Bugün 85. Bölümün kamera arkasını seyrettim. Çok beğendim. Benim gibi olmuş. Çok başarılısın Erdemciğim.
İyi ki vardın Esma. Yoksa fena çuvallamıştık. Sağ ol.
Ne diyor bu münasebetsiz?
Dayı hadi yürü ya.
Sağ, sol sağ burası.
Çeliktepe Karakolu, bir subay, bir uzman çavuş, 20 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba asker.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Sizler de sağ olun.